Herkese merhabalar sevgili dostlar. on üç Kasım Perşembe günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir'de bizleri bekleyen tam dokuz koşulu bir program var. Bu arada Ankara'da da yine aynı şekilde dokuz koşulu iki altılı program var. Bilginize onu da belirtmem gerekiyor. Kanala henüz abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür desteği verebilirsiniz arkadaşlar. Bu hatırlatmaları yapmam gerekiyor. Evet, e, şimdi başlayalım tahminlere. Saat beş buçukta ilk yarış meydanı üç yaşlı Arap atları bin iki yüzde çime çıkacaklar. yedi adet, sekiz adet safkan var ama ekürüyü tek sayarsak yedi isim gibi oluyor. Anadolu Muhafızı ve Yade Dayı ekürü koşacaklar. Çim pist performansı önemli. Nevzat Avcı'nın bineceği Sarman Rüzgarı beş numara buradaki favorimizdir. E, iki tane çim beşinciliği olan bir safkan. Tabelaları var. Kumda da var aynı zamanda. Ve İbrahim Sefa Söğüt'le Sarp Dağı altı numara bir diğer favorimizdir. Çim'de bir dördüncülüğü bir üçüncülüğü var. otuz üç gün evvel en son start almıştı. beş ve altı numaralı safkanların favori olduğunu söyleyebilirim ikisinin bir arada. Üçüncü at konusunda bu koşuda e, net bir isim olmamakla birlikte e, burayı iki atla geçebileceğimizi öngörmekteyim. Zaten dediğim gibi ekürüyü de tek sayınca yedi at varmış gibi oluyor. Ve yedi atlı bir denklemde sadece iki tane at yazmak e, risk değildir. Yani elbette ki bir risk var ama teke de düşemiyorum. Teke de düşemiyorum gördüğünüz gibi. E, üçüncü bir at da çıkmıyor. O yüzden burayı böyle bırakmayı doğru buldum arkadaşlar. İkinci koşuya geldiğimizde ise saat altıda şart dört yarış üç yukarı İngilizler bin üç yüzde çime çıkacaklar. sekiz adet safkan start almakta. Yani favorimiz bir numara Muğlalı Adnan olarak gözüküyor. Muğlalı Adnan'ın burada e, geçildiği bir senaryoyu hayal edemiyorum. Yani gerçekten hayal etmek de istemiyorum. Şu tabloda şu atın burada geçilmesi, yani hayatın olağan akışına aykırı derler ya, tam olarak öyle bir durum olur. seksen dokuz handikap puanına ulaşmış bir safkanın son yarışta da kısa vade yedide ikinci olmuş bir atın ki on beş lira Ganyan'la ikinci oldu. Bu yarışta kazanamaması gibi bir senaryo yaşanmamalı. Yani kesinlikle böyle bir şey olmamalı diye düşünüyorum. Ömer Faruk Özen de start alacak safkan Muğlalı Adnan. Ee, yarış hayatında daha evvel bu e, aprantiyle buluştu mu diye merak edenleriniz olabilir. Ben size şöyle söyleyeyim. Baktığım sonuçlara göre e, ilk defa binecek. E, tabii bu da bir ayrı handikaptır ama şu anda binenden bağımsız olarak bu yarışı her türlü kazanması gerekir. Yani bu telafi kabul edecek, mazeret kabul edecek bir koşu değil. Muğlalı Adnan'ın kesinlikle kazanması gerekiyor. Bir numarayı bankotek olarak veriyoruz haliyle arkadaşlar. Bu yarışta yani en yakın handikap puanı elli beş. Muğlalı Adnan formda bir at. E kazansın bir zahmet dediğimiz bir noktadayız şu anda. İkincilik için Ali Mehdi altında Red Sunset beş numarayı öneririm. Kurtel Ekürisi Safkan'ı kırk iki gün arayla geliyor. E, bu kırk iki günlük aranın öncesindeki son yarışta dördüncülük elde etmişti. Bir arkası beş sıralı ikili olabilir. Bir numara Muğlalı Adnan bankotek olarak değerlendirebiliriz.
Geçelim üçüncü koşuya. Saat altı buçukta meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüzde çime çıkacaklar. Burada yedi adet safkan start almakta. Favori olarak değerlendirdiğimiz isim bu grupta Yıldız Sultan olmuştur. altı numaralı safkan. E, son yarışta ikinci oldu çim pistte. Daha evvel yine kumda ve çimde tabelaları mevcut. E, Berkay Bülbül ile birlikte izleyeceğiz safkanı. Yıldız Sultan'ı burada favori olarak görüyorum arkadaşlar bu grup içerisinde. E, rakip olarak değerlendirdiğim isimlerde ise tabii Mustafa Çiçek'le birlikte izleyeceğimiz Sancak Taşıyan dört numaralı safkan var diyebilirim. Bu e, yarışta bu safkanın da iyi bir performans sergilemesi ve e, kesinlikle tabelada olmasını ve aynı zamanda da yüksek ihtimalle yine kazanmaya e, bir aday olmasını bekliyoruz. E, üçüncü at olarak burada Yiğitcan Gökçe ile Yekta Bey beş numarayı söyleyeceğiz. Yani dört beş altı şeklinde bir düz oyun burada düşündüm. E, bu yarış için kanaatim bu yönde. Yani açıkçası Kadir Tokaçoğlu'nun bindiği bir dumanlı dağ var ama herhangi bir tabela başarısı göstermedi etmedi. E, bu yüzden bu atı öneremiyorum. E, hani iyi bir jokey olmasına rağmen üzerinde bu atı oyun önerime almadım. E, sıralama altı, dört beş şeklinde oldu üçüncü koşuda. Dördüncü koşu saat yedide koşulacak. on altı handikap üç yukarı İngilizler start almakta. bin dokuz yüzde çime çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on bir adet safkan var. Asilikon ve Kızıl Gölge ekürü olarak koşmaktalar. Favori olarak gördüğümüz isim on iki gün evvel koşup kazanan bir numara Can Sadi. Mustafa Çiçek'le birlikte bu grup içerisinde fark yaratması bekliyorum. Ama tabii yüksek kiloda start alacak. Bu da bir handikap yarışının getirdiği zorluk. Yani handikap diyebiliriz zaten. E, rakip olarak tabii bu yarışta elli dört buçuk kiloda Muğlalı Vargas Ömer Faruk Özen'le birlikte e, Berkay Bülbül'le beş numara Murat'ın kızı ki on iki gün evvel o da kazanmıştı. Ve Ali Mehdi altında Ox Strike dört numarayı e, tercihlere ekleyebiliriz. Geniş kupon için dört numara yazılabilir. Geniş kupon için bir de iki numara Oğlum Fırat Murat Keçeci ile yazılıp garanti bir oyuna da gidilebilir arkadaşlar. Bu yarışta kanaatim bu yöndedir. Evet, beşinci koşu saat yedi buçukta şart beş dört yukarı Araplar bin sekiz yüzde çime çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz isimlerse şöyle arkadaşlar, size hemen gösterelim. on bir adet safkan start almakta. Bu grup içerisinde favori olarak değerlendireceğimiz e, safkan açıkçası son dönem performansı e, odaklı bakıyoruz ve e, ben Çağdaş Alaçatı ne olursa olsun bir numarayı burada bir ayrı tutmak istiyorum. E, oyunda yer vereceğim. Çim olarak, sentetik olarak son yarışlarda etkili olmasa dahi Safkan'ın genel durumu bir adım önde gözüküyor gruptaki safkanlara kıyasla. Geçmişte ki çok uzun bir geçmiş değil. Geçen sene e, Antalya'da bir sentetikte kısa vade yirmi iki handikap kazanmışlığı var. Bu sebeple gider bu at bu, e, bu pistte sıkıntı yaşamaz diye düşünüyorum. Ama tabii e, Göktuğ'um gibi iki yarıştır çimde kazanan bir at, on numarayı yazmak lazım. İlker Soyat'la ciddi bir sürpriz olabilir. Mustafa Çiçek'le Nusrat etkisi yedi numarayı tercihleri alabiliriz.
Daha sonrasında tabii iki hafta evvel start alıp üçüncü olan bir Sinan Akşın'da sekiz numara Koşan Nur var. Yazılır mı yazılır öyle bir durumda. Geniş kuponda son bir tercih daha yapacaksak Onur Yıldız'la birlikte Dekçi Bey iki numarayı önereceğim. Kurtel Ekürisi safkanına burada şans tanıyacağım. Yüksek handikaplı olmasına rağmen tercih etmediğimiz dayanıklı tay uzun arayla geliyor. Altın Üzüm ve Humay Kızımsa tam istediğimiz formlarda değillerdi. Bu sebeple oyun önerimde yer veremedim. Onlara da açıklık getireyim. altıncı koşu saat sekizde kısa vade yedi dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çim yarışı sekiz adet safkan start almakta. Favorimiz Nevzat Avcı ile iki numara e, Çatila Dancer olmuştur. Açıkçası bu yarışta ben e, bu atın kazanmasını bekliyorum. Ama e, riske edebileceğim bir koşu değil. bir numara Queen Ayla çok ciddi bir rakip. Kesinlikle tercihlerde bulunabileceğini öngördüm. E, bir de bu noktadan sonra şans vermek istediğiniz bir safkan varsa ilave edip üç ata çıkabilirsiniz. Ben özellikle şu atı ayırayım, bu atı yazayım diye bir üçüncü at seçmedim. Ama sizin tuttuğunuz herhangi bir atı yazmanız bu koşuda muhtemeldir. Arkadaşlar bir iki yeterli olur. iki numara benim şahsi favorim. bir iki yeterli olur. Üçüncü bir at isteyen varsa ilave yapabilirsiniz. yedinci koşu saat sekiz buçukta koşulacak. E, satış bir yarış. Satışlarda bir iki üç dört fark etmez, atların handikapı veya şartı ile ilgisi yok. E, sadece e, satış miktarıyla ilgilidir. iki yaşlı İngilizler bin altı yüzde kuba çıkıyor. Tabi burada dokuz safkan start alacak ve iki yaşlı olduğu için iki yaşlı İngilizlerde veya üç yaşlı Araplardaki satış koşularında handikap puanlarının düşük olması gayet normaldir. Çünkü zaten fazla beklenti karşılayamayan atlar ya da uygun yarış bulamayan atlar buralara daha çok geliyor haliyle. O sebeple düşük handikap görmeniz normal ama özellikle bir handikap şartı yok bu yarışta. iki numara Çepni bu koşunun favorisidir. Mustafa Çiçek'le birlikte. Ben kazanmaya şahsen bu atı çok yakın görüyorum. E, grup içerisinde de bu tür satış koşularındaki e, tecrübeden dolayı, daha geçmiş verilerden dolayı bakarak söylüyorum. Böyle yarışlarda Çepni gibi bu ayarda olan ve üzerinde de Mustafa Çiçek gibi bir jokey ve uygun kiloda elli yedi kiloda start alıyorsa bilin ki o at kazanıyor arkadaşlar. Ben o yüzden şu an bu koşuda e, grubun getirdiği rahatlıktan ötürü biraz daha iki numara Çepni'nin kazanmasını bekliyorum ve banko tek olarak sizlere paylaşıyorum arkadaşlar ikinci altılıda. sekizinci koşu saat dokuzda şart üç dişi üç yaşlı Araplar bin altı yüz kum yarışı olacak, sekiz safkan var. Arkadaşlar favori olarak göstereceğimiz isim bu grupta kum pistte yarış kazanan bir safkan olması gerekiyordu ve yakın dönemde start almış olması lazımdı. Ben de üç numara Hükümdar Kızı bu bakımdan manalı buldum. Ömer Faruk Özen'le ilk tercihim oldu. Ardından Recep Ketmen'in binci Can Feza dört numara diyeceğim. Son yarışı etkisiz olabilir ama bir evvelki kumunu kazandığı için bu atı yazmak lazım ve Mustafa Çiçek'le birlikte Gümüş Çizgin bir numarayı da yine aynı sebeplerden ötürü tercihlerimize alıyoruz ve toplam bu şekilde üç atlı bir oyuna çıkmış olacağız.
Ama ve lakin bir at var ki kalitesinden hiç şüphemiz yok. Arasına rağmen Rüzgar Nur yedi numaralı safkanda yine oyunda dahil edilebilir. Bu safkana da fırsat verebiliriz. dokuzuncu koşu saat dokuz buçukta şart üç üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz çim pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz on dört adet safkan var. Şampiyon Ayvalık ve Can Ayvalık ekürü olarak koşacaklar. Bu bilgiyi de verelim. on üç at var gibi yorumlayabiliriz. Favorimiz Nevzat Avcı ile Thessaloniki Tail sekiz numaralı safkandır arkadaşlar. Grup içerisinde kalite farkı ortaya koymasını beklediğimiz bir isim. Zaten handikap puanından anlaşılabilmekte bu durum. on numara Lady Machiko bu yarışa Mete Göl'le birlikte start alacak, aprantisiyle elli iki kiloya kadar düştü. Sürpriz yapabilir. Satılık olarak da çıkarılmış ve benim genel olarak söylediğim bir şey vardır. Satış koşusu olmayan yarışlarda satılık çıkan atların iyi koştuğuna dair bir e, istatistik durum söz konusu. Her zaman olacak diye bir şey yok ama değerlendirmekte fayda var. Bir numara Modigliani Ali Can İnci ile yazılmalı. Son yarış beşincilik, bir önceki yarış galibiyet. Bu grupta iş yapar, yüksek kiloya rağmen denemekte fayda görüyorum arkadaşlar. Kalan atlardan bir tercihiniz varsa herhangi bir tuttuğunuz safkanı ilave edebilirsiniz ama ben şahsen grubun geneline baktığımda sanki böyle Maiden yeni çıkmış ya da çıkmak üzereymiş gibi olan safkanlardan oluştuğu kanaatindeyim grubun. Yani handikap puanları bize bunu gösteriyor. E, bu sebepten ötürü de daha fazla ilaveye gitmedim. E, elbette ki bu atların da şansları var ama biz daha e, makul davranmak zorundayız. Bu grupta tercihlerimizi buna göre yaptık. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. dokuz koşulu programda. Yani yedinci koşuda zaten e, biliyorsunuz e, Çepni tek olarak vermiştik. Ve ilk altılıda da yine tekimiz mevcuttu. E, sizlere bahsettik onu da. Zaten orada da bir sıkıntı yok biliyorsunuz. Bir numara Muğlalı Adnan demiştik ikinci koşuda. Toplam iki banko. Ankara yayında bu arada. Ankara'da da yine e, bilindiği üzere dokuz koşu iki altılı var, bahsettim. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür desteği verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.